Merhaba arkadaşlar. Bugün size logaritmadan altı tane soru yapacağız. Aslında biraz tekrar soruları gibi olacak. Ama son iki soru özellikle, yani onlar çok şık sorular, güzel sorular. Zaten videoyu derece sorusuna çevirmemin sebebi de biraz onlar. Ee, güzel olacaklarını düşünüyorum. Önce kendinizi tabii ki bir deneyin. Ben de başlıyorum. Verilmiş. Daha önce bu soruyla karşılaşanlarınız için kolay bir soru olabilir. Belki sondaki işlemler biraz kafa karıştırıcıdır. Ben genel bir tekrar amaçlı aldığımı tekrar söylüyorum. Önce şöyle yaparsınız bu sorularda. Hepsinin ortak bir apsis değeri var gibi gözüküyor. Bu apsis değerine biz m diyelim. Aradaki uzunlukların her birisine de k diyelim şöyle arkadaşlar. Yapılacak ilk iş şu. K'ları biz yazmaya çalışacağız farklı cinslerden. Verilen logaritmalara göre. H fonksiyonunun şöyle y eksenindeki karşılığına baksak. Aşağıda h fonksiyonunu görüyorsunuz. X'in yerine m yazdığınızda sizi alıp logaritma c tabanında m'ye götürecektir. Arkadaşlar buradaki uzunluk sol tarafta bakarsanız şuradaki uzunluğun yine k'ya karşılık geldiğini görebilirsiniz. Dolayısıyla ilk bulduğumuz şey logaritma c tabanında m'nin cevabı k. Böyle bir şey bulduk. Devam edelim. Diğer fonksiyona geçelim. G fonksiyonunda m verdiğinizde o da sizi alıp şöyle y ekseninde başka bir değere götürecek. Bu değerde arkadaşlar logaritma e, b tabanında m yapacaktır. Dikkat ederseniz buradaki uzunluk bu sefer iki k'ya dönüştü. Yani şöyle yazabiliriz o zaman. Logaritma b tabanında m'nin cevabı da iki k. Elim kaydı, biraz yamuk oldu orası. Problem değil. Sonuncuya geldik. F fonksiyonunda x'in yerine m yazdığımızda o da bizi alıp başka bir değere götürecek. Bu değerde arkadaşlar logaritma a tabanında m yapacaktır. E dikkat ederseniz artık buradaki uzunluğun da üç k olduğunu görebilirsiniz. Dolayısıyla onu da belirtip çözüme girelim. Logaritma a tabanında m'nin cevabı da üç k. Şimdi soru bizden bir şeyin cevabını istiyor. Belki takılanlar burada takılmış olabilir. Benim elimde hepsinin içerisinde m ifadesi var ya logaritmalarda. Ben de bu ifadeyi m tabanında parçalasam. Logaritma m tabanında c bölü aşağıdaki ifadede logaritma m tabanında a çarpı b. E bunu da açalım arkadaşlar. Logaritma m tabanında c dursun. Aşağıdakini toplama işlemi olduğu için çarpma şey çarpma işlemi olduğu için toplama yaparak şöyle parçalayabiliriz. Logaritma m tabanında b. E artık kolay zaten, bir şey kalmadı. M tabanında c'yi bulacağım. C tabanında m k ise o zaman tam tersinin bir bölü k olması gerekiyor. Bölü aşağıdakinin de arkadaşlar bir bölü üç k, yandakinin de bir bölü iki k olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla sorumuzun cevabı bir bölü k. Aşağıda da beş bölü altı k yapacaktır. Ters çevirip çarptığınızda k'lar gittiği için cevabımızın altı bölü beş geldiğini görebiliriz. Bununla hala tanışmayan varsa yani artık bir zahmet <laughs> tanışmış olalım. İkinci soru. Soruların zorluk seviyesi gitgide artacak.
Demiş ki f tek g çift fonksiyon. Bir kere bunları gördün mü kafanda şunların hemen canlanması lazım. F fonksiyonu tek fonksiyonsa içerideki eksiği alıp başa atacaktır. G fonksiyonu çift fonksiyonsa eksi yokmuş gibi davranabiliriz. F bir bölü G biri istiyor. E, isterseniz biz x'e bir vererek f bir G biri bir görelim. Ondan sonra tek çiftlerde de girdiğimiz için x'in yerine bir de eksi bir verelim. Oradan soru yürüyebilir. Bakalım. X gördüğüm yerlere bir yazarsam ne geliyor bakıyorum. E yapıyor. E üzeri birden. Karşı tarafta f bir artı G bir geldi. X'in yerine bir de eksi bir verirseniz arkadaşlar e üzeri eksi bir yapacak ya, direkt ben onu bir bölü e diye yazayım. Yandakiler de f eksi bir artı g eksi bir yapacak. E şimdi ufak bir düzenleme yapayım burada. bir bölü e. Ben çünkü f bir g bir üzerinde çalışmak istiyorum ya. F eksi birin yerine sol tarafta tek fonksiyon özelliğine göre yazdığım şeye bakarsanız biz bunun yerine eksi f bir yazabiliriz. G eksi birin yerine de g bir yazabiliriz. Demek ki arkadaşlar bu soru şuradan ve yukarıda verilen şu ifadeden çözülecek gibi duruyor. E tamam, bu denklemleri alt alta toplasak G biri bulamaz mıyız? Bulalım. E artı bir bölü E eşittir. İki tane G bir yaptığını görebilirsiniz. F'ler birbirini götürdü. Uzatmıyorum arkadaşlar. E kare artı bir bölü iki E o da eşittir G bir fonksiyonu yapıyor. Ben direkt payda eşitledim. Hızlıca yazdım. G birin cevabı bu. E bir de F biri bulalım. Yukarıdaki verdiğim iki tane bulut içindeki ifadede aşağıdakini eksiyle çarpıp yine bunları alt alta topladığımızı düşünürseniz E eksi bir bölü E bu sefer G'ler gidecektir. iki tane F bir yapar. Dolayısıyla E kare eksi E bölü iki E bunun cevabı da arkadaşlar F bir yapar diyebilirsiniz. Artık bölme işlemini geçiyorum direkt. F'i G'ye böldüğünüzde iki E'ler birbirini sadeleştirecek. E kare eksi E bölü E kare artı bir gelecek. Bu yüzden sorumuzun cevabı Bursa. Tanışmakta bir fayda var. Tekrar etmekte bir fayda var. Geçiyorum. Olduğuna göre bu ifadenin değeri kaçtır? Şimdi sorularda bakın, aklınızda da bulunsun. Log beş ve log ikiyi görüyorsan, bir de böyle onlar falan varsa hemen kafanda şunun canlanması gerekiyor. Log beş artı log iki eşittir bir. Log on yapıyorlar ya. Bu eşitliği hatırlarsan, sorudaki belirtileri de görürsen rahatlıkla bu yola girebilirsin. E tamam, buna göre soruyu çözersem o zaman log x çarpı log beş dursun. Yandaki log dördün yerine iki tane log iki yazayım. E sağ taraftaki ikiyi de buraya alayım. Eksi iki eşittir sıfır. Son bir düzenleme yapacağım. Log x çarpı log beş artı iki parantezinde log iki eksi bir. Hatta eksi iki parantezini alayım. Direkt hiç uğraşmayalım arkadaşlar.
Eksi iki parantezinde bir eksi log iki diye yazalım. Eşittir sıfır. Böyle yapmamın sebebi şu. bir eksi log ikinin yerine biz log beş yazabiliyoruz. Bu yüzden yaptım. Yani soru şöyle oldu. Log x çarpı log beş eksi iki tane log beş eşittir sıfır. Bunları ortak bir log beş parantezine aldığınızda log x eksi iki eşittir sıfır yapacak. Log beş sıfır yapmaz. O bir sayı. O zaman şu parantezin içine sıfır yapması gerekiyor. Log x iki ise arkadaşlar x'in cevabının on üzeri iki geldiğini söyleyebilirsiniz. Tamam. Zaten artık zor bir soru değil. Baştaki olayı gördükten sonra çok kolay oluyor. Bize verilen ifadeyi şöyle düzenleyeyim. Logaritma pay şey tabandaki sayıya kök on demiş ya. on üzeri bir bölü iki yazalım. Yukarıdaki on çarpı x on üzeri üç yaptığını biliyoruz arkadaşlar. E ne yapacağız? Bu üstleri başa atacağız. Şuradaki üssü kesin üstüne, buradaki bir bölü ikiyi de kesirin altına attığımızı düşünürseniz log on onda bir demek. Yani soru üç bölü bir bölü iki yapıyormuş. Buradan da cevabımız altı geliyor. Farklı bakış açıları kazanıyoruz. Öyle düşünelim ya da tekrar ediyoruz. Bu biraz farklı. Bunu yapabilirseniz iyi. Olduğuna göre A bölü B oranı nedir? Arkadaşlar üç tane eşitlik verilirse genelde bunları şöyle bir K sayısına eşitlerseniz iyi olur. İşlem yaparken kolaylık olur. Birinciye bakarsanız logaritma dört tabanında A K ise o zaman A'nın cevabı dört üzeri K'dır. Aynı mantıkla B'nin cevabı on üzeri K'dır. Son olarak A artı B'nin cevabı da yirmi beş üzeri K yapar. Şimdi soru bizden ne istiyor? İsterseniz onu da bir aradan çıkartalım. A bölü B ile ilgili bir şey istiyor. A'nın yerine getirip dört üzeri K yazalım. B'nin yerine de on üzeri K yazalım. Buradan bu ifadeyi dört bölü on üzeri K diye toparlarsak soru bizden iki bölü beş üzeri K ile ilgili bir şeyler istiyor. Anladım. Şimdi şu üçüncü eşitliği alıp bir şeyler yapmayı denersek. Yukarıda bulduğum A ile B'yi de yerlerine yazarsam şöyle bir denklem gelmez mi bakın. dört üzeri K. A'nın yerine yazdım. B'nin yerine de on üzeri K dedim. Eşittir yirmi beş üzeri K. Böyle bir şey var. E şimdi soru iki bölü beşler cinsinden çalışmamızı bekliyor. Son bir düzenleme daha yapıp ondan sonra iki bölü beşlere nasıl geçiyoruz onu göstereceğim. Şu ifade iki üzeri K'nın karesi. Artık bunları göstermiyorum. Ortadaki ifade iki üzeri K çarpı beş üzeri K. Sağdakini de bu tarafa attığımı düşünürseniz arkadaşlar beş üzeri K'nın karesi yapacaktır. Eşittir sıfır. Şimdi benim amacım iki bölü beş K'lara girmek. O yüzden buradakilerin hepsini ortak bir paydaları hepsine dağıtacağım sonrasında. beş üzeri K'nın karesine bölersek ne oluyor bir bakalım. Bakın burası iki bölü beş üzeri K'nın karesi diye toparlanabilir birinci ifade. Ortadakini böldüğünüzde beş üzeri K'lardan birileri sadeleşecek. iki üzeri K bölü beş üzeri K kalacak. O da iki bölü beş üzeri K yapar. Şu an istediğim yerde gidiyor soru. Sonuncunun da eksi bir geldiğini görebilirsiniz. Eşittir sıfır.
Artık bitiriş aşamasına da şu sağ tarafta geçeyim. E biz iki bölü beşin cevaplarını arıyoruz değil mi? iki, iki bölü beş üzeri k'nın cevaplarını arıyoruz. Onlara biz m diyelim. Yani soru m'nin alabileceği değer nedir? Onu soruyor aslında. A bölü b dediğimiz şey iki bölü beş üzeri k'ydı ya. Ben m'nin değerlerini buldum mu soruyu çözüyorum aslında. E tamam. M kare artı m eksi bir eşittir sıfır. Böyle oldu. Çarpanları ayrılmıyor. O zaman delta'ya gireceğim. Neydi formülümüz? Eksi b artı eksi kök delta bölü iki a. Kökleri bize bu veriyordu. Eksi bir artı eksi kök beş bölü iki diyorum. Hangisini alacağım? Sorunun başına bakıyorum. Orada ne demiş? A ve B pozitif sayılar. E, pozitif sayıları birbirine böldüğünde cevabın pozitif gelmesi lazım. O yüzden burada pozitif olan kökü alacağız. Eksi bir artı kök beş bölü iki diyoruz arkadaşlar. Demek ki A bölü B'nin M'yi buldum ama aslında A bölü B'yi buldum. Unutmayın. Alabileceği değer budur. O yüzden Denizli deyip bitiriyoruz. Evet, kolaylar bitti. Şimdi gelelim orijinallere. Eşitliği veriliyor. Buna göre A B toplamı nedir? Az önce yaptığım şeyleri yapıyor olabilirsiniz. Yani şuraya bir K diyor, böyle deneyenler vardır. Belki özel olarak hocam şu ikisini seçtim, içler dışlar yaptım. Belki bazılarınız bunu yapıyor. Ben hiçbirini denemedim arkadaşlar. Çünkü daha kolay gözüme çarpan bir şey vardı. O da bir özellik. Hatırlatma yapıyorum. A bölü B eşittir C bölü D. O da eşittir E bölü F ise siz burada şöyle yazabilirsiniz. İlk ikisinin pay ve paydalarını kendi aralarında toplayıp A bölü C ile B bölü D'yi toplarsan oran bozulmaz. Niye ben buna direkt gireceğim? Bakın soruda yukarıdakilere bakarsanız A artı üç bunlar. E karşıda da A artı üç var. Soru buradan çok rahat ilerleyebilir. Şimdi bu kafada soruya bakıyorum hemen. Yazdıklarımı şurada bir gösterelim. Birinci ile ikinciyi kendi aralarında şöyle pay kısımlarını toplasam. E ne yapar? A artı üç bölü aşağısı da logaritma A tabanında B artı dördü de başa atalım direkt, uzatmayalım. dört çarpı logaritma B tabanında A. Bu işlemin cevabı sondaki oranı tutar. Şöyle olması lazım. O zaman paydadaki ifade karşıdaki paydaya eşit olmalı. Paylar eşit ya. Yazıyorum arkadaşlar. Logaritma A tabanında B artı dört bölü, bunu da ters çevirip yazacağım. Logaritma A tabanında B. dördü de direkt bu tarafa atalım direkt. Eksi dört eşittir sıfır yazalım. E şimdi göremeyenler olabilir diye şöyle yazacağım yine. Logaritma A tabanında B'ye biz K diyerek hemen bir işlemimizi hızlandıralım. K artı dört bölü K eksi dört eşittir sıfır. Buradan K'nın karesi eksi dört K artı dört eşittir sıfır. Paydadaki K'yı yazmanıza gerek yok. K eksi iki buradan karesi sıfır yaptı. Dolayısıyla arkadaşlar K'nın cevabı ikiymiş. K dediğimiz şey neydi bakın? Logaritma A tabanında B idi. Bunun cevabı iki geldi. Yani A demek şey, A diyorum da yanlış söyledim. B eşittir A'nın karesi diyeceğiz. Bu bilgi bir dursun bakalım, kullanırız.
Benim önce bir A'yı ya da B'yi bulmam lazım. Bakın çok kolay bir şey yine gözüme çarpıyor. Logaritma A tabanında B'nin cevabını biliyoruz ya. Birinci eşitlikle son eşitliği alsak A bölü. Logaritma A tabanında B'de neydi? Biz onu iki bulmadık mı az önce? K dediğim şey iki geldiği için. A bölü ikinin eşit olması gerekiyor. A artı üç bölü dörde. Buradan arkadaşlar A'nın cevabını içler dışlar yaparak üç bulabilirsiniz. E, B de A'nın karesiydi. O zaman B'nin cevabı da dokuz gelir. üç ile dokuzu toplarsanız cevap on iki diyebilirsiniz. Farklı bir bakış açısı, güzel bir soru. Ben başka yolları denemedim dediğim gibi. Yukarıdakileri direkt görünce yaptım, bitti. Geldik buna. Orijinal bir soru. Herhalde çaptan almıştım bunu. Başındaki işarete, yani renge göre söylüyorum. Çapın denemelerinden olabilir. Emin değilim. Büyük ihtimal oradandır. Soluk pembe rengi genelde onlar kullanıyor. Başlayalım. Yukarıda demiş ki n'in yerine tek sayı seçersen Fn üç tabanında çalışacak. N'in yerine çift sayı seçersen Fn iki tabanında çalışacak. Tamam. M ile N'ye bir ile on arasında her sayıyı seçebilirsin demiş. Aşağıda da bir eşitlik verip kaç tane M N ikilisi var onu soruyor. Bu soruları yaparken arkadaşlar çiftlik durumuna bakarsınız. İkisi de çift olsa ne olur? İkisi tek olsa ne olur? Biri tek, biri çift olsa ne olur? İncelenecek senaryolar tek çift sorularında genelde böyledir. Şimdi birinci senaryoyla başlayalım o zaman. Bu da çok garip bir bir oldu. <laughs> Şöyle düzgün yazmaya çalışayım. bir. Tamam. Diyelim ki M ve N ikisi de çift sayılar olsaydı ne olurdu? F M çarpı N'ye bakıyorsunuz şimdi. Gözünüz orada arkadaşlar. İçeriye gelen ifade ikisini de çift sayı seçtiğime göre çift yapacak. E çiftlerde biz neyi kullanıyorduk? İki tabanını kullanıyorduk. O zaman birincinin cevabı, yani F M çarpı N'den bahsediyorum. Logaritma iki tabanında M çarpı N yapacaktır. Karşıya geldiniz. F M ve F N demiş. E bunların ikisi de çift sayı olduğu için yine iki tabanındakini kullanacağım. Logaritma iki tabanında M artı logaritma iki tabanında N. E şimdi burada sağ tarafı birleştirirsen zaten soldakinin aynısı geliyor. O zaman burada hangi ikiliyi seçtiğimizin bir önemi yok. Yani şunu demek istiyorum. Logaritma iki tabanında M çarpı N ya burası. Karşıyı da toparladığınızda o da aynısı geliyor. Yani arkadaşlar burada hangi sayıları seçersen seç bu iş sağlanır. Ama bizim baştaki kabulümüz neydi? M ve N çift sayı olacak. E burada çift sayı olarak alabileceğimiz değerler neler? Şunlar değil mi? beş tane farklı değer var. M'nin yerine iki seç, N'nin yerine de beş tane sayı seçeneğin var. Yani şu an sıralı ikilileri hayal ediyorum. M'nin yerine dört seç, N'nin yerine istediğin beş çift sayıyı seçebilirsin. Yani kısaca arkadaşlar M'nin beş tane farklı değeri var, N'nin de beş tane farklı değeri var. Dolayısıyla beş farklı beş farklı değer, bunlardan toplam yirmi beş tane sıralı ikili yazabilirsin. iki iki, iki dört, iki altı, sonra dört iki, dört dört, dört altı falan falan.
Bu senaryoyu yapsaydık yirmi beş tane farklı sıralı ikili yapabiliyormuşuz. Anladım. Sırada ikinci senaryo var. İkinci senaryo da oldukça kolay. M ve N'yi tek sayı seçersek ne oluyor ona bakacağız. E, tek sayı seçtiğimizde M çarpı N tek sayı yapacak. O zaman yine üç tabanında yazacağız onu. Yani logaritma üç tabanında M çarpı N eşittir. E, ikisi de tek sayı olduğu için bunları da üç tabanında yazman lazım. Logaritma üç tabanında M artı logaritma üç tabanında N. Arkadaşlar aynı senaryo birleştirip de yazabilirsiniz. Bunların tek sayı olması demek seçebileceğimiz sayıların kimler olduğu anlamına gelir. bir, üç, beş, yedi, dokuz. Yani yine beş tane değer var. Aynı kafayla M'nin beş değeri var, N'nin beş değeri var. O zaman buradan yine yirmi beş tane farklı sıralı ikili yazabiliriz. bir, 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 üç, bir, beş, sonra üç, bir, üç, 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 beş onları kastediyorum. beş tane, şey yirmi beş tane. Geldik sonuncuya. Üçüncü senaryo. M tek olsun, N de çift olsun. Şimdi aklında şu canlanabilir. Hocam o zaman dördüncü bir senaryo da olması lazım. N çift, şey N tek, M de çift olacak. Burada bir şey göstereceğim. dörde gerek kalmayacak. Göreceksiniz. Şimdi soruya bakıyoruz arkadaşlar. Bize verilen eşitlik vardı ya. F M çarpı N eşittir F M artı F N. Birini tek birini çift seçtiğinizde ikisini çarptığınızda içeriye gelen ifade çift olmaz mı? Evet. N sonuçta çift sayı. O zaman bu iki tabanında çalışmak zorunda kalacak. İçerisi çift sayısı iki tabanıydı ya. Logaritma iki tabanında M çarpı N diyorum. Karşıya geldim. M'nin yerine tek sayı yazdığım için bunun cevabının üç tabanında çıkması lazım. Logaritma üç tabanında M. N'nin yerine çift sayı yazdığım için bunun da iki tabanında çalışması gerekiyor. iki tabanında N. Tamam. Sol taraftaki ifadeyi parçalarsak logaritma iki tabanında M artı logaritma iki tabanında N eşittir. Logaritma üç tabanında M artı logaritma iki tabanında N diyorum. Dikkat ederseniz arkadaşlar log iki n'ler birbirini götürüyor. Log iki tabanında M eşittir log üç tabanında M. Bize verilen M sayılarında bunu tek bir tek sayı sağlar. O da arkadaşlar M'nin bir olmasıdır. M'yi bir seçtikten sonra N'nin yerine kimin geldiğinin bir önemi yok. Zaten birbirlerini götürüyorlar ya, hiçbir önemi yok. Ama baştaki kabulü de unutmayın. N çift sayı olacak demiştik. iki, dört, altı, sekiz ve on olmak üzere beş farklı değeri vardır. Dolayısıyla burada yapabileceğiniz sıralı ikiler bir, iki, bir, dört, bir, altı, bir, sekiz, bir, on. beş tane. Diğer senaryoyu da yapsaydınız işler değişecekti ya. N bir olacaktı. M de iki, dört, altı, sekiz, on olacaktı. Yani beş tane sıralı ikili de o durumdan gelecekti. Toplam arkadaşlar bakarsanız tüm senaryolardaki sıralı ikililere yirmi beş, yirmi beş, beş, beş daha hepsini toplarsanız sorunun cevabının altmış geldiğini görebilirsiniz. Bu da farklı bir soru tipi olarak yaptığımız sorular arasına girsin.
Bundan sonra bir tane daha logaritma yükleyeceğim. Yani dün üç video yaptık. Bugün de yapalım madem. Bundan sonraki videodaki sorular zor arkadaşlar. Yani çok çok farklı bakış açıları var içerisinde. Ee, altı soru yapacağım yine. beş artı bir diyelim. Bonus sorusu da var. Bakalım neler yapacaksınız. Video yüklediğimde görüşürüz. Herhalde onu da akşam saat yani on dokuz gibi falan yüklerim, bilmiyorum. Bakarız. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Moral bozmak yok. Her şey olacağına varır. Öyle düşün. İçini rahatlat. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.